Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Canlı yayında fiyat hatası, X R P'nin değerini yirmi bir bin dolara çıkardı. X R P fiyatlarında yaşanan bir diğer sorun ise, bu kez canlı Amerikan televizyonunda ortaya çıktı ve altcoin'in değeri bir anda on binlerce dolara fırladı. X R P son birkaç yıldır birden fazla fiyat aksaklığına maruz kaldı. Ancak bu eğilim iki bin yirmi dört'ün dördüncü çeyreğinde ve iki bin yirmi beş'in birinci çeyreğinde duraklamış gibi görünüyor. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. İlginç bir şekilde son zamanlarda tekrarlanan bir olay, özellikle değişim hızı ve potansiyel kitle erişimi göz önüne alındığında X R P topluluğunu kasıp kavurdu. Bu hafta, pazar günü başlayan piyasa toparlanmasının ortasında, kablolu haber kanalı Real America's Voice, Wake Novak'ın sunduğu American Sunrise Early Edition'da kripto para piyasasına ilişkin bir görünüm sundu. X R P fiyatı yirmi bir bin dolara yükseldi, ancak sunumdaki piyasa verileri gerçek değerlerden bazı ilginç sapmalar gösterdi. Bu sapmalar arasında dikkat çeken, X R P'nin görünürdeki bir aksaklıkla yirmi bir bin üç yüz elli beş dolara fırlamış olmasıydı. Bu rakam, o zamanki altcoin'in gerçek değeri olan iki virgül yirmi iki dolardan yüzde dokuz yüz altmış bir, dokuz yüz otuz altılık bir artışı temsil ediyordu. Bu X R P fiyat aksaklığı bölümün piyasa görünümü boyunca devam etti ve varlığın fiyatı pencerede iki virgül yirmi iki ila yirmi bir bin üç yüz elli beş dolar arasında dalgalandı. Birkaç X R P topluluğu üyesi, yıllar içinde birden fazla X R P fiyat aksaklığı örneğinden birini temsil eden bu olaya dikkat çekti. İlginçtir ki, son aksaklık X R P'ye özgü olmayan genel bir sorun gibi görünüyor. Veriler, Bitcoin'in de piyasa görünümü sırasında değerinin kırk üç bin altı yüz otuz altı dolara düşmesiyle birlikte büyük bir fiyat değişimi gözlemlediğini gösteriyor. Bu sunum sırasında gerçek dünya fiyatı olan seksen altı bin iki yüz kırk altı dolardan yüzde kırk dokuzluk büyük bir düşüştü. Özellikle Novak, piyasa görünümü sunumunda teknik bir sorun olduğunu vurgulayarak, grafiğin biraz bozulduğunu doğruladı. Ancak, siyasi analist yalnızca Bitcoin'in fiyat anormalliğini vurguladı ve X R P fiyat aksaklığını ve diğer varlık fiyatlarındaki sapmayı görmezden geldi. Örneğin, iki bin üç yüz kırk beş dolardan el değiştiren Ethereum yaklaşık altı bin dolara fırladı ve yüzde yüz elli altılık bir artışa işaret etti. Ayrıca Solana yüz otuz dokuz dolardan iki bin sekiz yüz doksan altı dolara yükseldi, daha önemli bir yüzde bir, dokuz yüz seksen üçlük artış.
Bu arada Dogecoin sıfır virgül yirmi iki dolardan otuz iki dolara yüzde on beş bin dokuz yüz yükseldi ve Cardano, A D A, sıfır virgül altmış yedi dolardan altmış dokuz dolara yüzde on bin yüz doksan sekiz yükseldi. X R P fiyatında birden fazla hata durumu, özellikle teknik sorunun genel etkisine rağmen, X R P fiyat hatası en büyük fiyat değişimini temsil ediyordu. Bazı X R P topluluğu üyeleri, X R P fiyatının olması gerektiği yerde olmadığını ima eden bu tür hatalara işaret etmeye devam etti. Ancak birkaç şüpheci, diğer varlıkların da benzer aksaklıklara tanık olduğu gerçeğine dikkat çekerek bu spekülasyonları küçümsüyor. M R Intuitive gibi uzmanlar, X R P kadar çok fiyat aksaklığı yaşayan başka bir varlık olmadığını savunarak bu iddiaları vurguladı. Bu X R P fiyat aksaklıklarının çoğu iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dörtte piyasaya hakim oldu. Mart iki bin yirmi üçte topluluk üyeleri, daha az bilinen bir borsa olan Atlantis'te X R P fiyatının sıfır virgül elli yedi dolardan yetmiş dört dolara fırladığını tespit etti. Ayrıca borsa varlığı listeledikten kısa bir süre sonra X R P, Ağustos iki bin yirmi üçte Gemini'de elli dolara fırladı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.